Selamun aleyküm güzel insanlar. Yasin suresi nerelerde ne zaman okunur? İlgili hadisler, rivayetlerden bahsetmek istiyorum. Ölmekte olana, hastaya, mezarda, cuma günü okunursa neler olur? Hemen başlayalım. bir. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suresidir. Kim bu sureyi okursa Cenab-ı Hak bu okuma sebebiyle kendisine Kur'an-ı Kerim'i Yasin hariç on kere okumuş sevabı verir. Kur'an-ı Kerim'i on kere okumuş sevabı verir. iki. Her gece Yasin suresini devam edip bu hal üzere iken vefat eden kimse şehit olur. Kur'an-ı Kerim'deki bir sure okuyana şefaat eder, dinleyenin affına sebep olur. Ahirette korktuğundan emin olur. Bu Yasin suresidir. üç. Ölüm hastası yanında Yasin-i Şerif okununca her harfi için bir melek gelip ruhun kolay çıkmasına dua eder. Yıkanırken yanında bulunurlar. Cenazesiyle birlikte giderler. Namazında, defninde bulunurlar ve hep dua ederler. dört. Şeytanlar Yasin suresinden ve bir de Haşr suresinin son kısmı ile yani Huvallahüllezî ile Muavvizeteyn yani Kul e'ûzu bi rabbil felak, Kul e'ûzu bi rabbin nas surelerinden okununca kaçarlar. beş. Kabristana giren kimse Yasin suresini okusa o gün meyitlerin, ölülerin azapları hafifler. Meyitlerin sayısı kadar, ölenlerin sayısı kadar ona da sevap verilir. altı. Yanında Yasin-i Şerif okunan hasta suya kanmış olarak vefat eder ve doymuş olarak kabre girer. yedi. Müslüman bir hasta yanında Yasin-i Şerif okunursa Rıdvan ismindeki melek cennet şerbeti getirir. Suya kanmış olarak ruh teslim eder. Doymuş olarak kabre girer, suya ihtiyacı olmaz.
sekiz. Yasin okuyunuz. Onda on bereket vardır. Aç okursa doyar. Çıplak okursa giyinir. Bekar okursa evlenir. Korkan okursa emin olur. Mahzun okursa ferahlar. Misafir okursa seferde yardım görür. Kayıp bulunur. Hasta okursa şifa bulur. Ölü üzerine okursa azabı hafifler. Susayan okursa suya kavuşur. dokuz. Bir kimse ana babasının veya birinin kabrini her cuma ziyaret eder ve orada Yasin okursa Allahu Teala ona Yasin'in her harfi miktarınca mağfiret eder. on. Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin'dir. Muhakkak ki o dertlere şifadır. Allah'ı ve ahiret yurdunu dileyerek bir kimse Yasin okursa Allah kendisini mutlaka bağışlar. on bir. Her gece Yasin suresini okuyan kimse muhakkak surette şehit olarak ölür. on iki. Cuma geceleri Yasin suresini okuyan kimse Allahu Teala'nın mağfiretine kavuşmuş halde sabahlar. Rabbim Yasin-i Şerif'i doğru, düzgün ve ihlaslı bir şekilde okumayı nasip eylesin. Yasin başucu kitabımız olsun. Her gün okuyalım inşallah. Evet kıymetli dostlar, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Hemen şunu hatırlatayım. Bu videoları paylaşın ki herkes bu güzelliklerden, bu faydalı bilgilerden yararlansın. Allah'a emanet olun efendim.